Değerli kardeşlerim, Hollanda Diyanet Vakfımıza bağlı olan Enkhuizen Alaaddin Camisi'nin yeni inşaat projesine inşallah 10-11 Nisan 2021 tarih arasında Gökkuşağı Televizyonu aracılığı ile inşallah bir canlı yayın ve yardım kampanyası başlatılacak. Bu kampanyaya, bu bağışa bütün Den Bosch'taki yaşayan Türk cemaatimiz ve Orhan Gazi Camii yönetimi ve ben şahsım Ali Alacakuş Başkanı Alacakuş adına sonuna kadar destek veriyoruz. İnşallah en kısa zamanda bu projenin bitmesi için elimizden gelen bütün gayretleri göstereceğiz. Bu vesileyle bütün din kardeşlerimin Hollanda'da yaşayan ve Hollanda Diyanet Vakfı'na bağlı 149 tane cami yönetim kurulu ve cemaatlerinin de bu kampanyaya destek vermelerini cani gönülden istiyorum. Siz değerli kardeşlerimiz el ele vererek bu kampanyaya yardımcı olursak bir an evvel bitmesine de vesile olmuş olacağız. Çünkü Enkhuizen'deki kardeşlerimizin durumunu biliyoruz. Şu anda mağdur durumdalar. İbadetlerini yapacak yerleri yok. Çünkü bir an evvel bu projenin bitip ve hayata geçirilmesi, oradaki kardeşlerimizin de inşallah şuur ve huzur içerisinde ibadetlerini yapmasını sağlayacağız. El ele vererek bu kampanyaya Enkhuizen'deki Alaaddin Camimizin bitimine mutlaka ve mutlaka yardım ederek faydalı olmaya çalışacağız inşallah. Bu vesileyle bütün Hollanda'daki yaşayan din kardeşlerime saygı ve hürmetlerimi sunuyorum. Tekrar söylüyorum. Bütün kardeşlerimizi el ele verirsek tek bir olur, güçlü olur, iri ve diri oluruz inşallah diyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Bu kampanyada buluşmak üzere. Allah yar ve yardımcınız olsun. Teşekkür ediyorum. Allah'a ısmarladık.